Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte size cam ve ince cam yapmayı öğreteceğim. O yüzden hemen başlayalım. Bunların hepsini önce bir kıralım. Hemen bunları alalım. Crafting'imize katalım. Hemen bir çalışma masası yapalım. Evet, sırada yapmamız gerekenlerden bir tanesi ise şuraya öncelikle katalım. Biz öncelikle bir tane de kazma lazım. Bu arada yeni başlayanlar için gösteriyorum. Doğru ya, kendimi var yaratıcı da sandım. Şuraya katalım. Hop. Şuraya kat. Hop. Bir tane de kürek yapımız. Detaylı anlatıyorum şu an yani. Ne yapacağınızı gösteriyorum tamamen. Sonrasında bize tam tamına sekiz tane taş lazım. Kontrollere daha tam alışamadım. Hassasiyet çok yüksek. Bu hepsini kıralım ama. Tamam. sekiz tane. Gidelim. Hemen bir fırın yapalım. Şuraya da katalım. Sonrasında gidip birazcık kum kazmamız lazım. Kontrol edemiyorum var ya. Bir sihir arkadaşlar. Peki ben on yedi tane yeterli olacaktır, hatta artacaktır. Hemen bunları yerleştirelim. Altına da yakıcı bir madde katalım. Ve olmalarını bekleyelim. Bu arada ben yetmediği için biraz da bunlardan kullanayım. Evet. Burada bekleyelim ve olsun. Size lazım olanlar arkadaşlar tam tamına altı tane. altı tane de mi lan rezil olmuyor. Nerede? Aha, nerede? Kırdılar orayı, niye kırdılar acaba?
Bunu buraya, bunu buraya. <laughs> Çocuk aldı yanında. Bunları buraya yerleştirelim. Şuraya, şuraya. Ve cam ve ince cam yapımını da size burada öğretmiş oldum. Şunu da şuraya atalım. Hop. Gördüğünüz gibi. Hepsine. Eğer bu video tam yirmi like gelirse arkadaşlar, bu camların ortasındaki inceliği kaldırmayı göstereceğim. Ha, çizgiler var ya arkadaşlar, öyle oyun daha gerçekçi oluyor. Onları öğreteceğim. Şu an bende yok ama ilerleyen videolarda katacağım. O zaman da isteyebilirsiniz. Bay bay.